Evet sevgili dostlar, şu anda dünyaya hükmetmek isteyen bir buğdayı tanıtmaya çalışıyoruz. Ee, çok sayıda insanın sosyal medyada paylaşmış olduğu çok verimli yerli tohum olarak adlandırdıkları yedi bin yıllık olarak tanınan tohumu Saimbeyli'de bir üreticimiz de getirip Saimbeyli'de ekmeyi başardı ve sonuçlarını birlikte göreceğiz ve nasıl olur hikayesini hep dinleyeceğiz. Evet sevgili kardeşim Rafet Uyanık, Saimbeyli'de bir tohumu denemişsin. Bunun hikayesini bizimle paylaşır mısın?
Hocam e, sosyal medyada görerek araştırmaya giriştim ben bu tohuma ve sonunda nihayetinde e, adamın telefon numarasına ulaştım. Bu Hıdır Güneş denen bir abimizin e, üretmiş olduğu, çoğaltmış olduğu bir buğday. Bunu bir şekilde telefon numarasını elde ettim. Oradan iletişim kurarak ben bu buğdaydan iki kilo getirttirdim. iki kilo.
Evet, evet.
İşte e, üretim aşamasında olduğumdan biraz da e, külfetli geldi. Tohumun kilosunu o gün yüz elli liraya aldım. Bir şinik buğday yüz yirmi liraydı. Biz kilosuna yüz elli lira para verdik. Getirttirdim, ektim. Adamın dediği gibi e, üretmeye çalıştım. Hiç gübre kullanmadım. Taban gübresi ve üst gübresi de beraber şu an boyumca ve boyumdan uzun olanları da var. Zannımca bir doksan boyunda olanlar var. Ama üretim şu an e, verimi çok süper durumda. Süper ötesi bir şey. Zaten hasada da az kaldı. Ben herkese bunu tavsiye ediyorum.
Şu anda Saimbeyli'de ilk defa buğdayı sen üretiyorsun.
Şu anda yetiştirdim.
Ha, yetiştirdin, denedin.
İlk defa, ilk defa yetiştirdim. İnsanlara örnek.
iki kilo bir buğdaydan, iki kilo, ha, iki kilo bir buğdayı denedin.
Evet, iki kilo. Hepsi iki kilo buğday.
Şu anda geldiğimiz noktada sonuçlarının çok iyi olduğunu söylüyorsun.
Mükemmel ötesi. Beklediğimden çok daha üstün. Şimdi tarlada gidip görmek bunu çok daha güzel bir zevk veriyor insana hocam. Ve insanların bilgisi olsun diye de buraya birkaç tane kelleden kopardım geldim. Yarın bir gün hasatta da yine böyle bir iki demet yapıp getireceğim Allah nasip ederse. Görsünler insanlara önder olabilmek, öncü olabilmek, bunlar çok güzel şeyler. Memleketimiz güzel bir şey kazanacak. Hayvancıyı da kurtarır bu.
Hem sapı, sapı saman olarak kullan.
Maliyeti, sapı çok, sapı çok kalın, sapı çok kalın. Saman noktasında çok fazla verim vereceğine, üretim, e, üretimi çok fazla olacağına inancım sonsuz. E, malcının yem derdini de bitirir bu. Saman derdini bitirdiği gibi yem derdini bitirir ve maliyet yarı yarıya düşer.
Peki gübre kullanmadım dedin.
Gübre sıfır hocam. Taban gübresi de yok, üst gübresi de yok.
Ne taban gübresi ne üst gübresi, sadece sürdün.
Çünkü bana, bana edilen tavsiye de gübreyi kullandıkça buğday geriliyor.
Hmm.
Gerçekten kullanmadım. Kullanmadığım halde süper. Bunun yanında hakiki Adade'de kara kılçığımız ekilir. Kara kılçık yanında çok sönük kalıyor. Ha, onu vazgeçer misin? Mümkün değil. Vazgeçmem de. Fakat ki kara kılçığın kellelere kıyas ettiğin zaman, kıyas ettiğin zaman kara kılçık çok daha sönük kalıyor bunun yanında.
Yani Saimbeyli'de sen bunu denedin.
Kesinlikle.
İlk olarak iki kilodan denedin ve şu anda tarlanda bu var.
Denedim, yetiştirdim.
İnşallah bir gün gider onu da görürüz.
İnşallah, inşallah hocam her zaman buyurun. Herkese de diyorum.
Has-, hasat vakti de görürüz.
Her, her, İnşallah.
Örnek bir çalışma yapmışsın. Teşekkür ediyoruz sana.
Rica ederim, rica ederim hocam. Herkese tavsiye ediyorum.
Evet sevgili dostlar, Rafet Uyanık Saimbeyli'de yedi bin yıllık olarak adlandırılan buğday tohumunu ekti ve sonuçlarını işte bu şekilde görüyoruz. Bakalım hasat vakti ne olacak?
İnşallah.